Programı Seyfullah Türksoy'la gerçekten herkesin gönlünü fetheden, Türk dünyasının güzelliklerini Türk, Türkiye'deki değerli televizyon izleyicilerine sunan değerli arkadaşımı kutluyorum. Ve her yıl düzenlemiş olduğu ve geleneksel hale getirmiş olduğu bu ödül töreniyle gönülleri fetheden çalışmalarıyla gerçekten çok müstesna bir hizmet yapıyor. İpek yolunu, evet, Kars, Ahılkelek, Bakü demiryoluyla Çin'e bağlıyoruz. Bin yıllık İpek yolunu yirmi birinci yüzyılda hayata geçiriyoruz. Bu benim başbakanıma, bu benim hükümetime nasip olan çok büyük bir şereftir. Burada Türk dünyasının dört bir tarafından gelen has kardeşlerimizi görmekten, başarılı iş adamlarımızın başarılarını görmekten fevkalade övünç duyuyoruz. Allah yollarını açık etsin. Biz Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak onların daraldığı, darlığa düştüğü, yollarının yokuşa vardığı yerde yanlarındayız.
Efendim alkışlarla, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda aramızda değil. Ödülünü almak üzere Kırgızistan Cumhuriyeti Devlet Genel Sekreteri Adahhan Madumarov'u alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Kurmanbek Bakiyev adına kendilerine ödüllerini takdim edeceğiz.
Avrasya'da Yılın Devlet Adamı Kurmanbek Bakiyev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı. yirmi dört Mart iki bin beşte gerçekleşen halk devriminin ardından halkın yüzde seksenden fazlasının desteğiyle Cumhurbaşkanı olan Kurmanbek Bakiyev, geçmiş dönemde kronikleşen rüşvet, yolsuzluk, mafya ve çetelere karşı büyük bir mücadele başlattı. Daha önceki yönetim döneminde Kırgızistan'da oluşturulan Amerikan üsleri disiplin altına alındı. Bununla birlikte Türkiye'ye ve Türk dünyasına önem verdiğini de her fırsatta vurguladı. Geçtiğimiz yıl Türkiye'ye iki resmi ziyarette bulundu. Bakiyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in Orta Asya Birliği fikrine sıcak baktığını belirterek bölgesel işbirliğine ve dostluğa verdiği önemi gösterdi. yirmi dört Mart Halk Devrimi sırasında ve sonrasında sağduyulu bir tavır sergileyerek iç savaşı önledi. Cumhurbaşkanlığı süresince muhalefetle yapıcı ilişkiler kurmaya çalıştı. Sıkıntılı günler yaşayan ülkede istikrar ortamının oluşmasını sağladı.
Урматтуу замандаштар, биринчи кезекте мен мына ушул уюштуруучулар төрага мырзага, урматтуу айымдар жана мырзалар, сөзүмдүн башында кылымдарды карыткан кыргыз жергесинен, кыргыз элинен, ошол кыргыз элинин президенти урматтуу Курманбек Салиевич Бакиевдин атынан сиздерге ысык салам айтып коюуга уруксат этиңиздер.
Saygıdeğer hanımefendiler ve baylar, konuşmadan evvel e, Kırgızistan'dan, Kırgız halkı adından, Kırgızistan Cumhuriyeti e, Sayın e, Kurmanbek Bakiyev adından hepinize sevgi ve saygı dolu derin e, selamlarımı iletiyorum.
Урматтуу рахмат, урматтуу төрага мырза, урматтуу мырзалар жана айымдар, мен үчүн абдан <clears throat> толкунданып турган кече, себеп бул чоң сыйлык Евразиядагы эң мыкты мамлекеттик ишмер катарында Кыргыз мамлекетинин президенти Бакиев Курманбек Салиевичти таанып, ошол кишинин сыйлыгын бүгүн сиздерге тапшырып коелу деп бизди чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирип коем.
Değerli e, hanımefendiler ve baylar, e, bu fırsattan yararlanarak size e, organizasyon komitesine derin şükranlarımı ifade etmek istiyorum. E, bu e, vereceğiniz e, vereceğiniz bize ödül, bu e, bizim için çok önemli bir ödüldür ve biz buradan e, gurur duyuyoruz.
Sayın Bakiyev'in ödülünü takdim etmek üzere Enerji Bakanımız Sayın Hilmi Güler'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Министр энергетики чакырып атат, ошол сизге сыйлыкты тапшырып.
Ödül. Sayın Bakiyev'in ödülünü Sayın Adahan'a özellikle takdim etmekten ben de bir Türk olarak mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. İnşallah ilişkilerimiz bundan sonra daha da somut projelerle ileriye gider. Ben bu güzel ödülü, bu anlamlı ödülü bu duygularla Sayın Adahan'a veriyorum.
Bakanım sizi böyle alalım. Sayın Ahmet Şafak'ı sahneye davet edelim.
Alkışlarınızla değerli sanatçı arkadaşımız Ahmet Şafak geliyor.
Şuradan değil, aşktan geldik. Yesevi'den, Mevlana'dan, meşkten geldik. Yürek denen, gönül denen köşkten geldik. Her şeye rağmen başka şey demem, aşk size demem. Aşk bizdedir, aşk bizdedir. Her şeye rağmen başka şey demem, aşk size demem. Aşk bizdedir, aşk bizdedir. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hakikaten e, zaten de burada buluşmak, burada olmak bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. Çok büyük tebrikler ki SeyfullahTürksoy Beyefendi ve bu FirstBusiness dergisinin okuyucularına hakikaten bugün, bu yıl on ikiden vurmuşlar. Müzikal ve sanatsal anlamdaki ödül noktasında saygıdeğer Orhan Gencebay büyüğümüze bu ödülün tevzi edilmesiyle on ikiden vurmuşlar yani.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Şafak'a duygularından ötürü. Ve kendisini bir yere bırakmıyoruz, şöyle alıyoruz. Türk kültürüne ve müziğine hizmet ödülü.